Arkadaşlar merhaba. Beyaz hissesinin üzerinde teknik analiz eğitimi yapacağız. Bir teknikçinin bir hisseyi nereden alacağını, nereden satacağını eğitim çalışması olarak beyaz hissesi üzerinde göstereceğim. <clears throat> Beyaz hissesi ana destek bölgesine kadar çekiliyor. on dokuz yirmi beş yirmi yirmi altı bölgesi, mor alan dediğim. Buradan bir alıcı bularak yukarı doğru bir tepki veriyor. İlk dirençten satış yiyor. Onay bölgesine iniyor. Onay bölgesinden tekrar çıkıyor ve şimdi tekrardan onay bölgesiyle güvenli alım bölgesi arasında fiyatlamaya devam ediyor. Hissede birikim aşaması devam ediyor. Herhangi bir e, ciddi bir yükseliş trendi yok. Hissede düşüş trendi de sonlanmak üzere ve birikim aşamasında hisse burada akümüle oluyor ve dolum aşamasında. Eğer bir teknikçi alım yapacak ise ilk alım yapacağı bölge burasıdır. Burası zaten kafadan direkt mesela yazdığım gibi destek bölgesi ve alım için risk alınabilecek bir bölge. Çünkü stop noktan çok yakındır. Bu bölgeler alım için uygun bölgelerdir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Bu bir eğitim çalışmasıdır arkadaşlar. Hisse onay bölgesinden döndükten sonra güvenli alım bölgesine geçer ise artık hissede oluşum başlamış demektir. Hisse bu bölgeden sonra yükselişin başlayacağı bölge yirmi dört sıfır sekiz ilk direnç bölgesidir. Buranın aşımıyla yirmi beş elli altı ve sonrasında da birinci hedef bölgesi olarak belirlediğim yirmi dokuz seksene doğru hareketini yapar. Hisselerde ciddi bir yükseliş beklentisi içerisine girenler her zaman hüsrana uğrarlar arkadaşlar. Çünkü endeksin dönemine göre hisselerdeki verecek marj bellidir. Ve bu marjı hızlı bir şekilde alıp çıkmak gerekir. Doğru teknikçi bunu yapar. Hisseye buradan dahil olur, buradan çıkar. Sonra gider yine bu bölgede bir hisse bulur. Yine aynı şekilde artışık yükselişler yakalayabileceği işlemlere girer. Anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, bir arkadaş yorumda sormuştu bunu. Ondan dolayı bu hisseyi tekrardan analiz ettim. Eğitim çalışmasını bunun üzerinde yaptım. Görüşmek üzere arkadaşlar.